Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her şiir yüklediğimizde hemen size gelsin. İçimiz yanıyor, merhamet eyle. 8. ayın 8'i 2021'de yazdım. Bu doğal afetlere yazdım. Biz kullar azdıkça uyarıyorsun. Doğal afetleri sıralıyorsun. Bizleri uyandır gaflet içinden, içimiz yanıyor, merhamet eyle. Koronavirüsün kıvılcımı ile insanlar şaşırmış, hidayet eyle. Affına sığındım, yalvardım sana, içimiz yanıyor, merhamet eyle. Kıvılcım tutuşur, orman yanıyor. Yağmur yağıyorsa sel götürüyor. Deprem olunca da yer yarılıyor, içimiz yanıyor, merhamet eyle. Sen fanisin felek, amelin nedir? Geçmişim dünyadan, gönlüm seviyor. Cihan batağında kul çırpınıyor, içimiz yanıyor, merhamet eyle. Şair Gökçeoğlu her telden yazar, derinden seviyor, içten yanıyor. Sevdasından yanar, Hakk'a tapıyor. İçimiz yanıyor, merhamet eyle.